3 Eylül'e kesi burada bekliyoruz.
İstanbul'da geliyorum. Çocuğumu HDP tarafında kaçırıldı. Dağa götürüldü. Ben çocuğumu istiyorum. Bütün anneler istiyor. Bütün babalar istiyor. Bizim çocuklarımızı göndersinler. 3 Eylül'de bizim 2 yılımız bitiyor. 3. yılımıza giriyoruz. HDP'nin önündeyiz. Her zaman orada kalacağız. Çocuğumuz gelmeyene kadar biz kalkmıyoruz. Lütfen bizim destekçimiz olun. Lütfen bizlerle birlikte olun. Yeter artık, yeter. Bizler ne kadar çekeceğiz, ne kadar gözyaşı dökeceğiz. Yeter artık. Gönderin çoluk çocuklarımızı. Biz herkesi yanımızda istiyoruz. 3 Eylül'de bizden beraber olmak istiyoruz. Herkesin, bütün anne, babalar, bütün çocuklar, dağdaki olan anneler, babalar evde kalmayın. Yeter artık. Siz nereye kadar susacaksınız? Yeterin, gelin artık bize destekçi olun ki ne hepimizin çocuğu birden gelsin. Siz gelmediğiniz sürece, bizim destekçimiz olmadığınız sürece sizler de böyle eziliyorsunuz, bizler de eziliyoruz. Yeterin artık, gelin lütfen. Bizi 3 Eylül'de tek bırakmayın. Ne kadar Cumhuriyet bayrağının altında yaşayan insanlarımız varsa lütfen gelin.
Bugün 727. gündür. 3 Eylül'de 3 yılımız bitecektir. Bu annelerin, bu babaların feryadını duymamazlıktan gelen bütün Avrupa ülkelerine, İnsan Hakları Mahkemesi'ne sesleniyorum. Sözde İnsan Hakları Mahkemesi var. Bizim bu çocukların, bizim bu ana ve babaların hakları nerede? Bizler bugüne kadar evlatlarımızın peşindeyiz ve peşinde olmaya devam ediyoruz. Biz bütün insanlara, insanlığa sesleniyoruz. Gelin 3 Eylül'de burada bir direniş sergileyelim. 3 Eylül'de burada çocuklarımızı isteyelim, bize destek olsunlar. Herkes gelsin. Bütün yüreği yanan anneler, yüreği yanan babalar. Evet, PKK tarafından tehdit ediliyoruz. Edilmeye de devam ediyorlar. Fakat biz korkmuyoruz. Bir canı, bu canı Allah verdiyse ancak ve ancak Allah alır. Biz evlatlarımızı istiyoruz.
HDP kazanacağız. Oturak, oturak. Oturak kazanacağız.